Merhabalar. Bebeğin kakasını değil mi? <laughs> Anne olarak hep kaka bizim için çok önemlidir. Hep aman kaka yapsın. O kaka yapmasındaki mutluluğu biz bir tek anneler bilir. Kaka yapmayınca üzülürüz. İşte zorlanıyor mu? Acaba kabız mı oldu? Acaba bebeğim rahatsız mı diye hep endişe duyuyoruz. Şimdi şöyle, zaten bunu da arada söylemek istiyorum. Bebeğim, yani bebekler ilk 15, yani ilk zamanlar doğumdan sonra çok sık kaka yaparlar. Özellikle sarı yeşil, böyle sarı pütürlü ishal gibi kaka yaparlar ama sonra 15 günden sonra bağırsak emilimi başlar. Yavaş yavaş çişleri daha çok artar, kakalar daha çok azalır. Bazen uzun süre kaka yapmayabilirler. Yani bir hafta, 10 gün, 15 gün. Burada tabii ki bir sıvıyla beslendikleri için ancak daha çok çiş yaparlar. Dolu dolu çiş yapıyorsa besleniyor diyoruz. Açık renk böyle günde 5-6 dolu çişli bez alıyorsak. Ama tabii ki kabız mı değil mi ya da bir rahatsızlığı var mı? Onun için nasıl yapıyoruz? Bebeğimizin eğer karnı şiş ve gergin değilse, dokunduğunda ağrılı değilse, sürekli ıkınıyor, ıkındıkça böyle rahatsız oluyorsa, kusmalar arttıysa, ıkındıkça daha çok kusuyorsa, artı yaptığında böyle bol bol ard arda kıvamı yumuşak kıvamda yapmıyorsa, o zaman yani karnı ağrılıysa, rahatsızsa, kusmaları arttıysa, yaptığında böyle sert yapıyorsa o zaman kabız diyoruz. Ama karnı rahat, bebeğimizin keyfi yerinde, hafif hafif ıkınıyor ama hani o onu çok rahatsız etmiyorsa, yaptığında da bol bol ve beline kadar yumuşak kıvamda yapıyorsa kabız değil diyoruz. Bazen 2 haftaya kadar yapmayabiliyorlar. Şimdi bebeğim yeşil kaka yaptı. <laughs> Anne böyle tedirgin, aman Allah'ım yeşil bir kaka. Hemen acaba sen ne yedin? Üşüttün mü? Sütün mü üşüdü? Bir sürü yorumlar gelir değil mi? İlk önce nedense hep böyle bir bizde özellikle yeşil kakada üşüttü denir. Ama yeşil kakanın yani sütünüzü üşürmekle ya da sizinle ilgili siz üşüttüğünüz için bebeğiniz yeşil kaka yapmaz. Neden yeşil kaka yapar? Bunun birçok nedeni olabilir. Siz yeşillik yemiş olursunuz. O zaman yani bugün semizotu, ıspanak yediğinizde kaka rengi değişebilir. Sarı yeşil olur, yeşil tam yeşil olabilir. Artı ön sütü çok fazla içerse yeşil yapar. Çok üst üste emer, sindiremez, geç sindirirse yeşil yapabilir. Artı alerjik durumlarda özellikle laktoz, süt proteini alerjilerinde yeşil yapar. Onda hatta pütürler daha azdır, daha suludur. Hani daha sulu, yeşil ve pütürsüzdür. Tabii enfeksiyon durumlarında da Allah korusun yeşil yapar ama onun yanında zaten bebeğimizde başka belirtiler de vardır. Yani iştahsızlık, kusma, ateş, hani bir virütük bir yeşil yapıyorsa onda zaten bebeğimize de bir rahatsızlık Allah korusun vardır. O zaman hemen doktora bildirmek gerekiyor. Ama yeşil kaka yapması, bazen sütünüz bile çektiğinizde hafif yeşil olabilir, bol yeşillik yediğinizde. Normalde yeşil kaka yapması Problem değil. Yani herhangi bir başka bir belirti de yoksa bebeğimize, tabii alerjik bir kakaysa bu da bebeğimizi rahatsız edeceği için burada tabii belli bir diyete girmek gerekiyor annemizin. Ona göre tabii ki yine doktora sormak gerekiyor. Hani sulu, pütürlü, pütürsüz, daha böyle şeffaf, yeşil yaparsa bazen kokulu da yapabilir bebekler. Yediklerinize göre kakada koku da olabilir. Ama tek başına yeşil olması problem değil. Bazen karaciğer bağırsaklara safra atar, böyle kahverengi de yapabilir. Özellikle demir ilacı başladığımızda da kahverengi siyah yakın kakalar yapabilir bebişlerimiz. Onun için kakalarını tabii ki biz kontrol ediyoruz. Şey yapıyoruz, bebeğimizin genel durumuna da bakıyoruz. Keyfi yerinde, herhangi bir şey varsa bir de bakıyoruz. Yani bu söylediklerimden biri oldu mu? Üst üste emdi mi? Ön sütü çok fazla içti mi? İşte yeşillik yediniz mi? Onlar olduysa zaten yeşil kakanın nedeni budur. Yani bebeğimizin öyle karnını üşütmekle, siz sütünüzü üşütmekle zaten süt üşümez. <laughs> Öyle bir şey yok. Yani siz buraya buz bile koysanız, hani bazen soğuk uygulama yapıyoruz göğüse. Sütümüzü pompayla çektiğimizde yine vücut ısısında çıkıyor. Yani kesinlikle onunla ilgisi yok.